Herkese merhaba arkadaşlar ben Tete. Arkadaşlar bugün Minecraft karakterleri gerçek yüzlerine bakıyoruz. İnanılmaz karakterler var bugün. İlk olarak arkadaşlar dilenci çocuk. Ali dilenci çocuk koruması. Polis memuru. Doktor. Sünger Bob Karış oradaki. Patrick. Bugün görmüş olduğun gibi bu karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. Arkamda da deli var. Alakası bile yok. Aynen. Bu arada dostum gerçek üzere. Bakmadan lütfen ama hala kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutma. Karakterleri sevdiysen eğer videoyu beğen. Bugün ilginç karakterler. Dilenci çocuk Ali. Dilenci çocuğun koruması. Polis memuru. Doktor ve Patrick var Johnny. Ne sen bir de sen var. Bilin olmak ya da olmamak tüm mesele bu. Ula yine felsefeye mi kayıyorsun la? Bugün hiçbir kötü yok yani. Bir tek bu dışında ama dilenci çocuğa kötü davrandığımızda eğer bu bize saldırabilir. O yüzden bir tane pistol getir. Pis. O yüzden Ola pis ola Neyse gel bakalım dostum. İlk önce dilenci çocuğun gerçek yüzüne bakalım arkadaşlarım. Bugün gerçek yüzlere bakıyoruz. Müthişiz harikayız. Enerjiyiz. İşte bakalım dilenci çocuk arkadaşlar görmüş olduğu gibi oyunda böyle. Ula sen oyunda ne böylesin. Bak Ali'ye bak ne güzel falan filan. Johnny buna yardım etmelisin. Tamam her şey bince. Dilenci çocuğa elmas at. Aynen öyle Johnny'cim böyle oldu işte. Canımın içi bir tane elmas ver yani. Gönlüm Ulan ben hayatımda bu kadar elması gör vermedim Jory bana vermedin Neyse çocuk al bakalım bu senin hakkınmış yani Yani küçük bir hediye ama olsun yani Çok teşekkür ederim Johnny abi Hediyen için çok sağ ol. Sizler çok iyi insanlarsınız Teşekkürler vallahi ben bir şey yapmadım bu sefer John senin sayende Her şey beni ben yapıyorum her şeyi Girişik güzeli bile ben getiriyor. Tamam Jory her şey sen yapıyorsun Kurgusu ben ne ama dostum Demin. Ortak. Arkadaşlar buradaki bütün her şey Johnny'ye ait olduğu için her şey onunla olduğu için o da böyle diyor. Adamda sınırsız para var yani. Dilan çocuk bizde yani bin çok iyiyim ya. Ya bin kükü olacağım yarın. Ulan bu nasıl sevda? Bugün iyi bugün yarın kötü mü olacaksın? Evet. Tamam şöyle yani sev Biz Bizden iyisi Dilenci çocuğun gerçek yüzüne bakalım. Ne kadar kayıp bir amca bu ya. Aa soyup bana so sorma. Hiç sorma. Bir de ben her gün çekiyorum. Açarız bakalım Dilenci çocuğun gerçek yüzünü. Ana arkadaşlar görüyor musunuz ya? Valla ne kadar tatlı. Valla ben buna 10 üzerinden 20 veriyorum arkadaşlar. Şimdi yani sen ne veriyorsun? Bin elmas verdim ya daha ne vereyim? Daha da mı elmas istiyorsun ilerleyici çocuk? İlk çocuğum istiyor musun? Şunları da ver ya. Ne? böyle la Johnny. Ula bu benim arkadaşlar ömür boyu kazandım miktardan bile daha fazla bir şey la. Hesaba bakalım dilenci çocuk Johnny sen gerçi ver de bana verdir diyor. Sen ver ben vermiş gibi gözükmeyeyim. Ulan Johnny. Diğer arkadaş dayıma da yardım edeyim. Neyse göre deyim. Çok sağ ol. Bunlar boşuna gitmeyecek merak etmeyin. İhtiyaç sahiplerine vereceğiz. Ulan sen ihtiyaç bir şey bunlara gerek yok. Ki Johnny ya. o halleder. İyi bir tarif halledebilirdiyiz. Yani bak bunlar benim için hiçbir şey. Ben bu elmasları benim nefes alışım gibi düşünüyorum. Her 64'ü benim nefesime Arkadaşlar o zaman Dilen çocuğun gerçek yüzüne bakın. Sırada Ali var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ali'nin gerçek yüzüne bakacağız. Evet öğrencine geldik. Evet benim öğrenciyim. Bugün basketbolcu olmuş. Harbi bugün basketbolcu olmuş. Şu tipe bakın arkadaşlar. Basketçi Arda. Oo, ben alayım. Allah beni oynamayacağım. Ula ben gidiyorum. Ne oldu yine la? Bir şey olmadı la seni trolledim. Yo. No. Ulan Johnny ulan Johnny. Arkadaşlar o zaman Ali'nin gerçek yüzüne alırsanız bakalım. Acaba gerçek yüzü nasıl çok merak ediyorum ben. Ben, ben de bence merak ediyorum acaba nasıl acaba gerçekliği yüzü gerçek mi bu nasıl teori la bakalım azıcık bakalım senin gerçek yüzün nasıl ana ula johnny aynı sen e, beni itiyor bu da doğru haklısın arkadaşlar Ali'nin o zaman gerçek yüzüne bakalım O ana harbi basketbol la onu arkadaşlar baksanıza adam basketbol oynuyor arkadaşlar evet basketbol önemli çok güzel bir spor aynı yani futbol gibi tenis gibi beyzbol gibi ama bu basketbol tabi diyeceğim. Ali'nin de gerçek yüzüne baktığımızda göre ben 10 puanımı veriyorum. Sizler de yorumlar kısmına arkadaşlar. Bence çocukla Ali'ye puanlarınızı vermeyin. Yani Johnny sen ben bu düğün puan vermeyeceğim. Ben bugün her şeyi vereceğim. <laughs> e bana elma. Bana yok sim ben Peki o zaman ben tamam ala ala. O zaman gidiyor sırada gidiyor sırada arkadaşlar Dilan çocuğu koruması. Bu arkadaşlar büyük geçmişte yaşayan old crowd var. Bakalım bunun gerçek yüzü nasıl görelim. Bak dostum hiçbir şey yapmadık zararsızız. Dilan... Dilan çocuğu da ellemedik. Tamam sakin ben açıklarım merak etme. Onun biliyor zaten sıkıntı yok yani. Ula desene o zaman konuşmayayım la. Ne bileyim. O zaman arkadaşlar grutun da gerçek yüzüne bakalım. Ama bu büyük olan grut baksanıza baya yaşlı bir grut. Yani bizim Bildiğimiz grup bu kadardı normal buydu bu kadardı gurut bu bayağı old guru bu bayağı eski bir guru bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar bakın ah, işte arkadaşlar bu old guru ben size demiştim gördün mü yani bak yine haklılığımın payı çıktı ne payı hangi panda La paydan panda ya nasıl arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi old da gerçek o yüzü böyle arkadaşlar oyunda böyle yani gerçekte de böyle biliyorsunuz ki dilendi çocuğun arkadaşlar kuruması resmen o yüzden dikkatli olalım dilen çocuğa zarar vermeyelim ve herkese yardım edelim aynen bana da aynen sana, sana bile yardım Allah'ım adamda her şey var yardım istiyor arkadaşlar sizler onun üzerinden puanlama yapmayın ben yine 10 veriyorum dediğim gibi ben bugün galiba herkese 10 vereceğim arkadaşlar ya bu ne yani valla bindi ula sen puan vermedin ki ama verecektim ama ulan bu ne ya? bu adam deli neyse sırada geçtik sırada polis memuru var arkadaşlar görmüş olduğu bir devletinde çalışan devletimizin polis memuru var merhaba polis bey sizin gerçek yüzünüze bakacağız. tabii ki de vatandaşlarımız bizim gerçek gözlerimize bakabilirler. Ne de olsa biz vatandaşlarımız için güvenliği ve düzeni sağlıyoruz. İşte bu. İşte bu. Gördün mü Johnny? Gördün mü? Ne oldu? Çatla Ben niye çatlıyorum? Ya kıskanıyorsun Türk polisini. Ben niye kıskanayım? Ben polis değilim ki. Ulan alakası yok. Arkadaşlar görmüş gibi burada şanlı manlı onurlu bir Türk polisimiz var. Görmüş olduğunuz gibi sağ olsun bizi kırmadı. Gerçek yüzünü gösterecek arkadaşlar. O zaman hazırsanız bakalım arkadaşlar. Gerçek yüzünü nasıl görelim bakalım bakalım. Ana! Baksanıza arkadaşlar. İşte adam gibi adam adama bakın ya. Güler yüzüyle iş yapıyor. Gördün mü Johnny? Sen ben de bak. gülüyor bak. Bu nasıl gülüş? Çok teşekkür ederiz. Toplumu güvende tutacağımız kadar da neşe de katacağız. Biz toplum için varız. Bizler sizlerin koruyucusuyuz. Gördün mü Johnny? Gördüm yani beni koruyan biri var. Sen dışında artık beni koruyan biri olduğunu zaten biliyordum. Zaten polis memuru bin dedi. Dedim rica ettim geldi. Gördün mü? Baksana kırmıyor geliyor adamlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi polis memurunda gerçek yüzüne baktığımıza göre sıradakine geçelim. Aha sırada doktor var. Ona Johnny doktorun ne işi var? Getirdim niye yapmış mı ya? Çok iyi yapmışsın. Arkadaşlar polis memuruna da bugün resmen herkese on veriyorum. Hatta ben bunlara yüz yapıyorum. Vallahi hepsine yüz veriyorum arkadaşlar. Sıra doktorda o zaman. Doktorun gerçek yüzüne bakalım. Doktor bey ya sizi burada görmek ne kadar olur mevcut. Bugün herkes çok resmiyetli. Bir de bu ne? Tamam kadar yok sıkıntı yok. Değil mi? Aynen aynen. O, o biraz. O komik. O Petri. O evet o bildiğim Petri. Biliyorum Petri ha. Singer bu kara Ne diyor ya yanlış diyor. Biliyorum sakin ol Johnny. Yanlış dediğimi ben de farkındayım. Benim elimden gelen sadece bu Johnny. Anladın mı? Ben başaracağım. Kimi işaret ediyor? Motivasyon Johnny motiv. O zaman doktor beyin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sağlığımızda bizlere destek olan bizleri hastalıklara karşı koruyan tedbirli ve bilgili var. Bunlar arkadaşlar önemli kişiler. Doktor bey siz çok önemli birisiniz. O yüzden sizin hemen içinizi ihlal etmeden hemen size bakıp sizi rahat bırakacağım. Vali ben bırakmayacağım. Benim bu belim ağır. Ulan! Bakın arkadaşlar Doktor Bey'in gerçek yüzü nasılmış? Oh no! Bak arkadaşlar yakışıklı, karizmatik bir adam ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgeli, yakışıklı bir adam. Aynı beni tarif ediyorsa sanki. Yani bittik ama zengin değil. işte evet doğru. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Doktor'un da gerçek yüzü böyleymiş. Minecraft'taki hali e, sen değilsin. Evet biliyorum. Abi işte arkadaşlar Bakın Minecraft'ta böyle. Gerçekte de böyle arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Patrick var. Ona bildiğiniz arkadaşlar. Yani yıldız deniz yıldızı mı? Gerçekte de deniz yıldızı mı Johnny? Bilmiyorum. Bak istersen sürpriz olsun sana. Bakacağım bakacağım. Sakin ol Johnny'ce. Bakalım arkadaşlar Patrick'in gerçek yüzü nasıl? Görmüşsünüz gibi oyunda böyle arkadaşlar. Yani galiba şu an uyuyor Patrick. Ne? Ne mi? Ulan ne değil efendim efendim. Efendim ya. Ula. ula, ula Patrick madem konuş Niye bizimle konuşuyor? Benim uykum var? Ana Denizazır, uyku mi? Ne bileyim bir. Arkadaşlar herhalde Petrik uyuyor yani yapacak bir şey yok. O zaman gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Pek konuşmak istemiyor sanki biz. Ah, ana. Ana Harbi Aynısı. Harbi aynısı la. Bu ne aynısı yani. Ben zaten biliyorum da olsun rol yapayım. Ola. Arkadaşlar görmüş olsun. Petrik'in de gerçek yüzüne baktık. Dediğim gibi bugün herkese 100 veriyorum. 10 veriyorum. 1000 veriyorum. Bütün puanları sınarsızını veriyorum arkadaşlar hepsi hepsinden güzel inanılmaz ve de çok da harikaydılar arkadaşlar o zaman arkadaşlar bugün Minecraft karakterleri gerçek yüzlerine baktık görmüş olduğunuz gibi dilenci çocuk Ali dilenci çocuk koruması old Grot, polis memuru doktor ve Patrick yanımızdaydı arkadaşlar. Gerçek yüze baktık. Sizler hala kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olun. Kim bilirim yeri işaretleyin la. Aa, bak ben diyecektim tam. Aynen öyle. Tüm bedenimi işaretmeyi Be videomuzda Videomuzu beğenin dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bunlukta bir şeye gerek kalmadı arkadaşlar. Her zaman her şey silahla çözülmez. Birazcık da sevgi lazım. Ana. Adios amigos.